Kerem Ali, seni tebrik ederim ya.
Rica ederim.
Vallahi siyasete ilk adımını atmışsın sen yani. <laughs> Beni düşünmeleri de ayrıca bana değer verdiklerini gösteriyor. Çok teşekkür ederim. Kerem Ali vasıtasıyla sınıfla bütünleşeceğiz. Biraz sohbet ederiz, değil mi?
Ben Alaattin Köseler Başkanımızı sınıf seçimi başkanlığında vaat olarak bulundum, vaatte bulundum. O vaatte de eğer ki ben başkan olursam Alaattin Köseler'i, yani Beykoz Belediye Başkanı'nı sınıfa davet edeceğim dedim. Sözümün ardında duracağımı biliyordum. Amcamdan yardım istedim. Bir de Instagram'dan da biraz araştırdım. Amcamla birlikte Alaattin Köseler'i okulumuza davet ettik. Ve biz de sınıfça onlardan vaatlerde bulunduk yine. Onları inşallah değerlendirir, yerine getirir.
Sınıf başkanınızın bir taahhüdü var size. Onu gerçekleştirmek için geldik. Bu vesileyle hepinize zihin açıklığı diliyorum.
Başkanım, benim hayalim basketbolcu olmak ama burada maalesef basketbol, ortaokulların basketbol sahası yok da bir pota falan yapabilir miyiz?
Olur, bunu not alalım. Tamam. Bunu not alalım. Tamam, alıyoruz. Tartan da. Evet. Sizlere ve öğretmenimize yeni eğitim yılında, öğretim yılında başarılar dilerim. Hepinizin hedefi olsun. Bu eğitimden sonra bir hedef koyun kendinize. İleride ne olacağınızı düşünün. Çok hazırlıklı olun, hazırlıksız yakalanmayın. Bu çok önemli. Hepinize başarılar diliyorum. Hocam, başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Bir şey daha sormak istiyorum. Sınıf başkanınızı seviyor musunuz?